İyi akşamlar benim sevimli biricik ailem.
İyi akşamlar.
Selam.
Ay tabii ki biz sevimliyiz de yavrum. Sen bu sevimsiz damadı niye getirdin çocuğum?
Aa, ama anneciğim ben sizi çok özledim. Burnumda tutuyorsunuz. Bir sarılmak istiyorum.
Ay uzak dur. Bırak uzak dur benden ayol. Tıs.
Tıslama çocuğa hemen çatal dilli. Sokuverdin çocukları. Gel Orhan'ım, gel yavrum teyzene, gel.
Nasılsınız?
İyiyim canım.
Kıskanıyorum ama.
Aa.
Bu lady kardeşin oluyor. Isn't it Fatih'ciğim?
Efes. Selin'cim tanıştırayım. Melisa kimse.
Hi.
Yengecim, Melisa yengecim nasılsın? Odaya çıkamıyorum.
Orhan, sen Melisa'yı tanıyor muydun evladım?
Hayır babacığım. E'si Fatih eniştemin Fatih abinin yeni sevgilisine böyle ekstra bir hürmet, özen göstereyim dedim. Hepsi bu yani.
Ay Selim, vallahi bu çocuk gitgide gözüme girmeye başladı ayol benim.
Teşekkür ederim. Yanınıza oturayım anneciğim.
Ay, yine de uzak dur canım.
Ay ben de abime sarılacağım. Çok özlemişim ya. Zeynep yukarıda şaziment almaya geldik.
Selin'ciğim, yengene de sarılsana yavrum. Kızcağız alınacak.
Aa, efendim, not at all. Estağfurullah.
<laughs> Vallahi ben bu yengeciğimi çok sevdim ya. Vallahi Melisa yengeciğim.
Sen sus. Sana fikrini soran olmadı.
Aa, anneciğim niye böyle söylüyorsunuz ama?
Ay ne anneciğimi ya, neciğimi ya, cimcim ne bir de anneciğim öf.
Av köşkünde hiç böyle konuşmuyordunuz.
O dündü, dün dündür, bugün de bugündür, git.
Gördüklerime inanamıyorum doğrusu. Acaba hangi temsilin kaçıncı perdesindeyiz Fehmi?
Vallahi benim repertuarımda böyle bir oyun yok anne.
Tipe bak tipe. Resmen yerleşmiş odaya. Üf, manyak. Bak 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 bak. Aa, her şeyini koymuş. Resmen kendi ellerimle canavar yaratmışım ben ya.
Ne yapıyorsun deminden beri öyle kaş göz ya?
Anlıyorum da sanki.
Aha! Asıl sen ne yapıyorsun ya?
Eşyalarını topluyorum Şaziment. Hemen bu evden gidiyorsun.
Ya kızım, sen beni başından beri hiç dinlemedin galiba.
Öyle mi? Bekle sen orada. Şaziment. Bak bende ne var?
Hayatımın anlamı gelmiş. Aşkların aşkı, balların balı, güzeller güzeli bebeğim gel.
Allah Allah, ne varmış ki o bilgisayarın içinde?
Hayatım bu bilgisayarın içinde Şaziment'in hayatıyla ilgili her şey var. Hayatının anlamı var. Bizim bildiğimiz kadarıyla. Bakalım daha neler varmış.
Sakın! Zeynep onu sakın açayım deme ha!
Hayatının anlamını geri almak istiyorsan Şaziment beni dinleyeceksin ve hemen eşyalarını toplayıp bu evden gidiyorsun.
Ya tamam gideyim gideyim de nereye gideyim kızım? Gidecek yerim yok benim.
Ya kızım bak yoksa hayatının anlamını paramparça ederim.
Aa, kimin sesi bu?
Aa, Melisa'nın sesi bu.
Yok değil.
Yok yok, öyle önemli bir şey yoktu.
Korkma canım. Korkma.
Ses bak.
Korkma.
Tamam tamam al kızım al şunu al.
Ay ne oldu benim çocuğuma?
Abi, annem.
Melisa yenge.
Ay oğlum ne oluyor? Fatih ne yapıyorsun sen bu kıza çocuğum?
Abi, anne böcek böcek. Böcek gördü de öyle çığlık atıverdi. Şoka girdi. İyi şimdi ama yani.
Yine mi?
Sıktı ama bu böcek artık.
Hakikaten Fehmi ya. Gerçekten sıktı yani ha.
Neymiş olay?
Böcek anne, böcek.
Hani bizim böcekler var ya babaanneciğim. Yok bir şey yani. Hadi biz gidelim.
Hah, evet yani hadi siz gidin ben şey bakıyorum.
Ayol nereye gidiyorum hadi hadi hadi. Ben göreceğim bu böceği ya, merak ediyorum, her yer böcek böcek, herkes görüyor.
Anneciğim ben arıyorum o böceği, şey yapmayın hadi siz gidin.
Oğlum öyle ben bakarım olmaz, ben göreceğim ya. Hep size görünüyor bu böcek ya, bana küs mü bu böcek? Göreceğim ben de ya.
Ne bileyim anneciğim anlamadım ben de. O kıvırcık da sana görünüyor bana görünmüyor. Bu da demek ki böcek bana görünüyor sana görünmüyor. Anlamadım ki yani.
Fatih o başka bu başka. Banyoya bakacağım ben.
Aa, hadi olmaz. Anneciğim müsait mi değil mi sormadan etmeden ne giriyorsun sen banyoya? Hadi biz gidelim.
Ben banyoya baktım anneciğim yok orada. Ben bakacağım şimdi merak etme. Hadi tamam çıkın siz.
Ay yavrum şuna bak ya, dili tutulmuş çocuğun. Ay vallahi aklı da kim bilir neresine kaçmıştır. Melisacığım böcek bir yerine mi kaçtı yavrum?
Anneciğim zaten şok geçiriyor kız. Üstüne gitme.
Oğlum niye şoka giriyor böcek görünce Allah Allah. Deve gibi kız ayol. 46 numara ayakları var. Bassaydı da car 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 etseydi onu.
Ay anne.
Hadi tamam iyiyiz biz. Böceği de ben bulacağım merak etmeyin. Hadi çıkın siz.
Hadi efendim gelin buyurun.
Hadi anne.
Dışarı çıkalım.
Hadi gidelim.
Banyoya bir gör.
Canım.
Bakayım.
Hadi. Gel canım anne. Gel.
Ya Şaziment, kızım sen gerçekten akıl yoksunu musun? Allah aşkına. Yani şu kafanın içinde beyin yerine ne tutuyorsun hiç bilmiyorum ya. Senin yüzünden her şey mahvoluyor, yıkılıyor.
Hayatım tamam şey yapma bağıracak yine şimdi. Hadi tamam bir an önce toparlanalım.
Hadi. Hadi, hadi gel. Geç şuraya otur. Otur.
Hiç hoşlanmıyorum bu kızdan. Ne kadar aşırı tepkileri var yani.
Ben de hiç hoşlanmıyorum babaanneciğim ya. Böyle biraz kaba.
Evet. Ayol neresi kaba? Ne kadar tatlı, zarif bir kız.
Aman yani.
Mübalağada sınır tanımıyor.
Kimmiş, niye bağırmış?
Melisa bir böcek görmüş.
Ay.
Ay Fehmiciğim, Melisa, Melisa çift S ile W.
Ay ne oldu?
Gördüm!
Ne gördün?
Zeynep'i gördüm, bana dil çıkardı.
Anne, hallendin yine. Kimse yok, ben varım sadece.
Gelin gelin gözünüzle görün.
Ya yok yok kimse. Bak yine Zeynep'i görmeye başladı. Yok anne.
Gördüm diyorum, gelin gelin. Çekil çekil şuradan, gördüm işte.
Anne.
Dur buradaydı. Şimdi buradaydı. Dur şimdi bulacağım ben bunu sana. Ay nerede ayol bu kız? Aa, vallahi bana böyle gözlerini belertti de baktı. Bir de üstelik utanmadan dil çıkardı.
Anneciğim sen gerçekten kafayı yedin.
Haklısın oğlum. İnsanın kendi karısına yakıştırması zor ama.
Annen delirdi.
Ben 30 yıldır söylüyorum ama bana inanmadınız. Buyurun.
Yazık oldu. Ne diyelim? Gel aşkım.
Neyse geçmiş olsun.
Anneciğim, sen destek mi alsan?
Öyle mi diyorsun?
Yani bu çok normal davranışlar değil.
Fatih. Yavrum ben gerçekten deliriyor muyum?
Estağfurullah anne, o nasıl söz? Yani delirmek demeyelim de böyle bir psikoloğa falan mı gitsen?
Fatih Götür yavrum beni, ne olursun götür beni çocuğum. Bu Zeynep illetinden kurtulayım ben, götür çocuğum.
Tamam anneciğim, sen merak etme, ben kurtaracağım seni. Gel hadi içeri gir.
Buyurun Melisa Hanım. Gerçi hangi yüzle buyuracaksanız.
Aa, what's wrong with my face? Anlamıyorum. Sorry.
Asıl size sorayım Melisa Hanım. Buyurun.
<laughs> Hi.
Ah Melisacığım, ah güzel yavrum, ah, hoş geldin çocuğum. İyisin değil mi yavrum? İntihara falan kalkışmadın değil mi çocuğum?
Aa, I'm fine. Mükeddes teyzeciğim. Aa, ayol niye ben intihar ediyorum? <laughs>
Ayol aramıza bazı kara kediler girdi ya yavrum. Hani bizi ayırmak istediler ya çocuğum.
What? When? How? Why? Kim kimi ayırıyor efendim?
Senin hala bu evde ne işin var? Fatih sana tekmeyi vurduktan sonra sen hala bu eve nasıl gelebiliyorsun acaba?
Ha, ay Mükedder teyzeciğim, ben gerçekten neden bahsettiğinizi anlamıyorum. I don't understand. Ne tekmesi, ne ayrılığı.
Ay ben de onu söylüyorum yavrum. Ne ayrılığı, ne kadar zamansız ne ayrılığı bu. Ay çocuğum ya, benim zaten psikolojim yerlerde.
Siz ister kabul edin, ister etmeyin. Bu iş bitti, bitti.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biz Fatih'cimle ne zaman the end ettik acaba? Peki benim neden haberim yok pekala? What's going on?
Ben nasıl the end ettiğinizi göstereyim yavrum. Herkes izledi. Al sen de izle çocuğum. Çocuğum bak.
Aa. <laughs> Anam. E ben? Ha? Ha? <laughs> Oh my God. Oh my dear God.
Ay Melisa, asıl ben oh my dear God. Hadi yavrum, hadi çocuğum. İnkar et yavrum. Yalan de çocuğum değil mi? Yalan de. Montaj değil mi yavrum? Montaj de.
Oops.
Hadi çocuğum, de çocuğum, montaj de, hadi çocuğum. Servet avcısı. O 50.000 dolar da başımızın gözümüzün sadakası olsun. Hadi git.
Aa, ne demek ayol başımızın gözümüzün sadakası olsun. Hadi git. Ay Melisacığımın 50.000 dolara mı ihtiyacı var Allah aşkına? Yavrum montaj değil mi çocuğum? Montaj diyor musun annem? Heh, de.
Hadi çocuğu, inkar et çocuğu, hadi.
Ah, ben şimdi desem ne desem? <laughs> What should I say? Efendim? Aa, beni çağırıyorlar. Oldu. O zaman ben gidiyorum. Sizi seviyorum, sizi de seviyorum. İyi akşamlar.
Aa gitti.
Ha gitti. Gördün mü Mukaddes? Montaj montaj diye diye anladın mı Mukaddes? Ah salak Mukaddes. Salaksın sen salak.
Gitti ya.
Allah.
Aşkım bütün gece yalnızız.
Ve ben her dakikasını değerlendirmek istiyorum bu kez.
<laughs> Ben de. Kapı çalıyor Fatih.
Kapı falan çalmıyor. Sen hiçbir şey duyma. Hadi gel.
Aşkım kapı hala çalıyor.
Oğluşum benim yavrum, anneciğin aç kapıyı.
Uyumak üzereyiz anneciğim.
Olsun çocuğum. Melisa'cığıma bir hediye aldım da <laughs> kesin görmesi lazım.
Sabah verirsin anneciğim.
Şimdi denemesi lazım çocuğum. Müsait değilseniz ben kapıda bekliyorum yavrum.
Melisa banyoda anneciğim.
Fatih aç kapıyı.
Anneciğim ya niye bu kadar acele?
Ay sen anlamazsın Fatih. Bu kadınsal bir konu çocuğum. Dur bakalım. Melisa hadi yavrum çık dışarı. Ne oldu, düştün mü çocuğum?
Bak hadi. Ah! <laughs> Fatih'ciğim, my darling.
Aa, ay, Melisa, ayol sen nereden çıktın? Hani sen banyodaydın çocuğum. Ay maşallah pire gibi. Pıt orada pıt burada değil mi Fatih?
<laughs> Ben toilet paper bitmiş de almaya gitmişim.
Ha sen, ben içim geçmiş uyumuşum, o ara mı çıktın?
Right.
E hani nerede tuvalet kağıdı?
Evet, nerede? Where is it? Where the hell is it? Unuttum herhalde. Ups. <laughs> Ay Mukaddes Hanımcığım, ben ne zaman airport'a binsem hep böyle oluyorum. Hatta inanır mısınız? Yani bir keresinde Amerika'dan dönerken oh my God, what a big jet lag. Yani gerçekten kıymetli anneciğimin bile ismini unuttum. Isn't it Fatih'ciğim? <laughs>
Yes, it is. Anneciğim hediyeni verdi, biz yorgunuz çünkü yatarız.
Aa Fatih olur mu Allah aşkına ya? <laughs> Ay vereceğim ama yani bir de üstünde göreceğim. Hadi çocuğum giy şunu. <laughs> Ay ne var Fatih?
Daha neler?
İlla hamamda mı göreceğim gelin adayım ayol? Ne güzel işte bulmuşum kız ayol. Göreyim mi giyinsin, beğeniyor muyum, beğenmiyor muyum yani?
Ay efendim zahmetler etmişsiniz. Neler aldınız bakalım. <laughs> Oha. Ha ha. Oh oh. Oh my God. Oh my dear God.
Sallıyorum, sallıyorum, uzamıyor ama çok seksi, tam benlik.
Çok, evet. Hadi giy çocuğum giy.
Of anne.
Ne of? Anne of denmez. Ne biçim of öyle? Utandı kızcağız. Hadi sen bir çık da giyiversin Melisa.
Ne diyorsun anne?
Ne diyorum ayol? Hadi bir, hadi güle güle, güle güle.
Ya anne. Ya.
Çık dışarı. Ah. Ay tatlım hadi giy sen şurada. Utanma bak benden. Ben de bir lavaboya gireyim bari.
Bu ne ya? Neremi kapatacağım ben bununla? Ben hayatta da bunu giymem ya. Uf.
Tatlı Melisacığım ya. Ay ne tatlı kız vallahi Selvi gibi de büyütmüş annesi onu uzun uzun. Ne giyse yakışır ayol. Aa, rimellerim de akmış. Ay ne olursa olsun hala güzelim ayol. <laughs> Akar rimel olsun. Boş ver. <laughs> Melisa hazır mısın? Geliyorum bak. Geliyorum. <laughs> Melisa tatlım. Ay sana aldığım hediyeyi beğendin mi?
Beğenmez olur muyum? Gerçekten de gorgeous the tasty'siniz ve en önemlisi zenginliğinizi harcamayı biliyorsunuz Mukaddes Hanımcığım.
Yani. <laughs> Melisa?
Efendim?
Fatih beğendi mi?
Ah, he lost his mind and got crazy. Bayıldı, ayıltamadım o derece. İnanır mısınız? All night boyunca benim ne kadar muhteşem bir anneciğim var deyip şükredip durdu. Oturduk şükran meditation'ı yaptık for Thanksgiving. <laughs>
Ay ne güzel ayol. Ah güzel kızım benim. Sen iste ben daha sana neler alırım neler.
Neler? Ah.
Ay <laughs> Fatih de nerede kaldı?
Efendim, ayılmak için duşa giriyorum dedi. Taking a shower. Birazdan gelir.
Ama 2 saattir duşta. <laughs> Ay kırklanıyor mu nedir? Ay ben gidip bir baksam mı?
Unnecessary. Gerçekten hiç lüzum yok. Hemen gelir. Ne diyorlar efendim? His hand shall be on his ear. Yani eli kulağındadır.
Ay elini indi.
On his ear.
Ya, çok tatlısın sen. Ay karnı da ağrıyordu çocuğumun. Ben gidip bir bakayım.
Fainted diyorsunuz, ne diyorsunuz? Ay yok canım. Ha, gerçekten de. Don't worry, be happy. Please, please sit.
Ay yok yok bakayım ben.
Allah'ım nerede kaldı bunlar ya?
Hayatım, sen dün gittiğimiz yere git. Ben annemi atlatıp geleceğim, tamam?
Nasıl atlatacaksın anneni Fatih? Şaziment de onunla.
Ne yapayım, Şaziment'i de getiririm o zaman.
Aşkım tamam Şaziment'i getir, onda problem yok da annen sanki bırakacak onu, hiç tanımıyorsun.
Ben bir yolunu bulacağım hayatım. Hadi gel. Zeynep eğil, eğil, eğil.
Ah! Fatih!
Anne.
<laughs> Canım. Oh. Ay. Aa, Zeynep.
Ne? Ne Zeynep'i ya? Zeynep kim?
Ay oğlum kaç tane Zeynep var? Bizim paçoz işte marul kafa olan.
<laughs> Ya saçmalama anne, Zeynep'in ne işi var burada?
Oğlum vallahi de gördüm, billahi de gördüm çocuğum.
Ya anneciğim benzetmişsindir yani, klasik bir tipi var o tipsizin yani, herkese benzeyebilir.
Ha, paçoz, marul kafada.
Evet.
Doğru ama...
Anneciğim yapma ya lütfen ya, bak bana hatırlattın şimdi tekrardan, bütün iştahım kaçtı.
Ay yok, kaçmasın iştahın çocuğum. Bak iştahın kaçmamasını istiyorsan dün geceyi düşün. Ne yaptınız? Ay Allah sana çok merak ediyorum. Ne yaptınız?
İştahım bütün kaçtı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.